Merhabalar, ben Rüstem Uyanık, satranç antrenörü, il hakemi ve ayrıca sporcuyum. Sizlere başlangıç, orta ve ileri düzey satranç konularını sembollerle, simgelerle, akılda kalabilecek şekilde farklı yöntemlerle anlatmaya çalışacağım. Bugünkü konumuz satranç ve satranç tahtasını tanımak. Satranç nedir? Gelsin. Satranç gördüğünüz gibi iki sporcu arasında karşılıklı olarak satranç tahtası ve taşlarıyla oynanan bir oyundur. Gitsin. Kare nedir? Kare, görmüş olduğunuz kenarları ve açıları birbirine eşit olan kutucuklara denir. Gitsin. Düz kareler nedir? Düz kareler yukarıdan aşağıya, aşağıdan yukarıya, sağdan sola, soldan sağa olan karelere denir. Çapraz kareleri alalım. Çapraz kareler birbiriyle eğik olarak kesişen karelere denir. Gitsin. Dikey kare nedir? Dikey kareler yukarıdan aşağıya, aşağıdan yukarıya olan karelere denir. Yatay kareler ise sağdan sola, soldan sağa birbiriyle bitişik olan karelere denir. Satranç tahtasında 8 yatay ve 8 dikey olmak üzere toplamda 64 tane kare vardır. Peki satranç tahtası bir kare midir? Evet, satranç tahtası karelerin birleşmesiyle oluşan büyük bir karedir.